Evet efendim, şimdi bir de elbette ki Gazze meselesini konuşacağız. Öyle ki Gazze'deki katliamlar devam ederken aslında İsrail'in, hocam sizinle de defalarca konuştuk, işte bu Ramazan ayında acaba bir ateşkes, kalıcı ya da geçici bir ateşkes sağlanır mı diye konuşurken maalesef İsrail o son sığınan bölgeye de, yani Refah bölgesine de saldırılarını gerçekleştiriyor. Şimdi hem bu başlığı konuşalım ve bugüne kadar pek çok Birleşmiş Milletler kararını veto eden Washington yönetimi bu kez kendisi ateşkesle ilgili bir tasarı sundu. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nden zaten zaman zaman gördüğümüz bir ikircikli tavır var. Bunlardan bir tanesi de bu sanırım. Bunları konuşmak isterim. Neler söylersiniz?
Tabii bu Amerika'nın ortaya koymuş olduğu tavır son dönemde uluslararası baskının artması, Refah'taki insani yıkımın gün ve gün gündeme gelmesi, Filistin meselesine özgü koşulların artık dünya tarafından çok daha net hissedilmesi ve biliyorsunuz İsrail'e karşı artık silah satışının da engelleyecek adımlar atılıyor dünyada. Kanada en son örneklerden bir tanesi.
Evet.
Bütün bu çerçeveye baktığımızda sıkışan ve gerçekten de bu konuda hareket etme kabiliyeti daha zora giren bir Netanyahu hükümeti ve tabii Amerika görüyoruz dünya üzerinde. Bu belirtilen ateşkesle ilgili Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne sunulması tasarlanan kararda özellikle bir adım atılabilir mi? İçerik olarak baktığımızda insani meselelerin ön plana çıkarıldığı ama bununla birlikte bir ön koşul ve bir ön şart dayatmasıyla bunun sunulduğunu görüyoruz. Bu ön koşul nedir? Rehinelerin serbest bırakılması şartıyla bir ateşkes ilan edilmesi. Bu ön koşulun ötesinde bir süreç bekleniyor mu? Bir olumlu sonuç olabilir mi diye baktığımızda bu konuda Rusya'nın çekimser davrandığını ve metinde beklenen ifadelerin tam olarak yer almadığı şeklinde bir duruş sergilendiğini görüyoruz Rusya tarafından.
Evet.
Bu da bize gösteriyor ki bununla ilgili bir somut adım atılabilir mi? Şu an için bunu net bir şekilde Rusya'nın bu tutumundan ötürü ifade etmek çok zor. Fakat burada önemli olan mesele ateşkesle birlikte sürekli bir ateşkesin söz konusu olması ve siyasi çözümün artık gerçekleşmesi yönünde adım atılmasıdır. Bunun için de işgalci kuvvet olan İsrail yönetiminin derhal Gazze'den, Batı Şeria'dan, Doğu Kudüs'ten çekilerek çekilme iradesini sergileyeceği bir sürece girilmesinin öngörülmesi gerekmektedir. Burada yaşayan Filistin halkının söz sahibi olarak bu iki devletli çözüm yapısının oluşturulması noktasında ön plana çıkarılması ve Türkiye'nin elbette garantörlük sisteminin daha fazla gündeme getirilmesi elzemdir.
Burada Amerika'nın dış politikadaki gelgitleri biliyorsunuz bugüne kadar Güvenlik Konseyi'nde pek çok kez en son Cezayir'in sunduğu öneride dahi veto hakkını kullanmıştır. Niye? Çünkü acil ateşkes önerisinde bulunduğu için Cezayir. Fakat bugün baktığımızda bunu bu şekilde ateşkesin olması yönünde bir irade sergilemesi dünyadaki baskıları ve kendisine yönelik bir algıyı da kırmak adına aslında bir taktiksel olarak da ön plana çıkarılan bir söylemdir. Bunun irade olarak sahada yansıtılması için silahların verilmemesi gerekir. Amerika'nın İsrail ve Netanyahu hükümetine ekonomik anlamda durduracak, savaş hükümetini derhal istifaya zorlayacak siyasi gücünü kullanması gerekir. Yani bunun BM Güvenlik Konseyi nezdindeki yardımlardan ziyade kendisinin esasen özde atılması gereken adımları vardır. Çünkü bu savaşın arkasında biz Amerika'nın da fiili olarak varlığını görmekteyiz. Bu yüzden bu ateşkes önerisinin dikkatli bir şekilde evet ele alınması önemli ki biliyorsunuz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde geçirilmesi gereken kararların 9 lehte oy verilmesi gerekir ki Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyelerinin de hiçbir şekilde veto etmemesi gerekir. Buradaki bu yapı çerçevesine baktığımızda biz son dönemlerde Amerika, Katar, İsrail ve Mısır arasındaki yapılan görüşmeleri ve bu görüşmelerde rehineler konusunun da gündeme geldiği ve Hamas'la çözüm önerileri konusundaki farklılıkların söz konusu olduğu bir ortamda bu nasıl cereyan edecek diye baktığımızda gerçekten taraflar arasında bir uzlaşı var mı bu noktada? Yani bu savaşın bitirilmesi, siyasi çözümün sağlanması ve 1967 sınırlarındaki iki devletlilik yapısının korunmasını ortaya koyacak bir Amerikan iradesi söz konusu mudur? Bunu özellikle sorgulamamız gerekiyor. Son dönemlerde inanılmaz bir vahşet yaşanıyor. Yeniden Filistin'de Refah'taki operasyonun çok keyfi ve insanların çok ciddi mağduriyet yaşadığı, soykırıma maruz kaldığı bu ortamda bunu daha ileri noktaya taşıyamayacakları için uluslararası baskının artmasından ötürü bu şekildeki bir girişimin ön plana çıktığı kanaatindeyim. Bugüne kadar çok yönlü bir şekilde insan haklarının, uluslararası hukukun ihlalinde Amerika arka çıkmıştır İsrail yönetimine. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte bunu sadece ateşkes önerisiyle gündeme getirme meselesi değil, ön koşullu olarak bunun gündeme getirildiğini görüyoruz. Rusya'nın da ortaya koyduğu ifadelerde acil ateşkes ifadesinin yer almaması Meselesi. Yani bu ateşkesin önerisinin acil bir şekilde olması gerekliliği vurgusu olmamasından ötürü Rusya buna şüpheyle baktığını belirtmekte. O nedenle bu sürecin sonunda yapılacak oylamada şu an için bu yönde çok da umut sergileyemiyorum maalesef. Çünkü sahadaki somut atılması gereken Netanyahu hükümetine karşı zorlayıcı alınması gereken tedbirler maalesef bugün henüz konuşmuyoruz. Yani bunlar gündeme getirilmediği için bu konuda ciddi bir halen belirsizlik var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.